Merhabalar, merhaba. Merhaba, merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Gayet güzel açık hava.
Başkanım hoş geldiniz.
Evet.
Mahalle çok mahalle halklarımız faaliyetleri organize
Tanıyorum, tanıyorum hepsini. Tanıyorum, tanıyorum. Bu tip toplantıları da yaparken çok dikkat ediyoruz. Bir taraftan vatandaşa örnek olmak gerekirken diğer taraftan hata yapmayalım istiyoruz. Ama ortam güzel. Hem açık hava hem birbirimizle mesafemiz gayet normal. Sosyal mesafeyi koruyoruz. Evde kalın demek kolay. Sokağa çıkmayın demek kolay. İş yerlerini kapatın demek kolay ama bir de bu insanların durumuna bir bakmak lazım. Ekonomisine bir bakmak lazım. Psikolojisine bir bakmak lazım. Aile düzenine bakmak lazım. Oraya baktığımız zaman işin içinden çıkamayız. Devlet, bunun içerisinde belediye de var. Ben de varım. Benim de görev alanım. Üzerine düşeni yapmakla mükelleftir. Yani bir taraftan biz size şu şekilde yaşayacaksınız, davranacaksınız, sokağa çıkmayacaksınız derken diğer taraftan bunların size yarattığı sorunları da çözmeyle mükellefiz. Bunu yerine getirmek zorundayız. Tarsus'tan Anamur'a kadar bizim ilimiz büyük bir il. Bu bölgede her noktaya, her insana ulaşmaya çalıştık. Ve bunu iyi niyetle yaptık. Bunu insanlara ayırmadan kayırmadan yaptık. Sandıktan çıkana kadar siyasiyiz. Bir partinin adayıyız. Bir dünya görüşünün belediye başkan adayıyız. Ama sandıktan çıktıktan sonra biz hiçbir fark gözetmeden bölgesel, etnik, mezhepsel, din, inanç, siyasal fark gözetmeden herkesi sarıp sarmalamakla, sevmekle, onun yanında olmakla zorunluyuz. Bu insanen de böyle, siyaseten de böyle olması gerekiyor, vicdanen de böyle. Burada 51 bacım var, kardeşim var. Bunlar oyuncak yapımı konusunda eğitmenlerimizden bu işi öğrendiler. Ve bunları da yapmaya başladılar. Biz de bunları sizlerden kooperatifle işbirliği yaparak alıp ya da başka belediyelerimiz talep ediyorsa onlara da mutlaka kooperatifin işidir.
yardımcı olacaklardır. Biz de bunları çocuklarımıza çok değerli bir hediye olarak sunacağız. Hediyenin değeri onun parasal değerinde değil. Onun anlamında bir emek vermiş kadınlarımız, burada hep meşakkatli hayat yaşayan, emek eden kadınlar. Sizler öylesiniz. Sizler öylesiniz. Sizlerin hayatı öyle çok rahat değil. Bunların farkındayız. Sizin yaptığınız her işin de değeri çok farklı. Ben de belediye olarak bu oyuncaklardan edineceğiz. Bunları çocuklarımıza çok büyük bir mutlulukla dağıtma imkanı bulacağım açıkçası. Bu ilk ve son olmamalı. Kadınlara önem veriyoruz. Anlayış olarak böyle. Çocukları çok seviyoruz, çok önem veriyoruz. Kadın, çocuk bunlar birbirinden ayrılmayan bir bütün. Bunu da biliyoruz. Hepimizin ailesi var. Çok çocuk sahibiyiz. Ben de bir babayım. Benim eşim de bir anne. Bu duyguları taşıyoruz. Annelik, babalık duygularını taşıyoruz. Onun için sizi yerinize kendinizi koyabiliyoruz. Anlayabiliyoruz. Bu önemli. Bu önemli. İnşallah çok daha güzel işler yapacağız. Bu güzel şehrimizde. Türkiye gibi burası.
Alkışlarınızla davet ediyorum efendim.
Nereden başlıyoruz? Merhabalar. Hamburgerler de güzel.
Teşekkür ederim. Şimdi yanına gelsin.
Şunu da ben de buradan verebilirim. Bak buna. Hadi bakalım.
Sana kitap veriyor başkanımız. Evet.
Okuma biliyor musun sen? Şunları şöyle bırakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hamburgerleri yediniz mi? Hoşunuza gitti mi? Sen okuma yapabiliyorsun. Öğrendin mi? Bu ne? Öyle mi? Bu roman mı?
Çok teşekkürler. <laughs> Abimiz de var. Çok teşekkür. Bak anneciğim Atatürk'ü bak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Teşekkürler. Tabii inşallah. Hadi bakalım.